Tamam, kaydı başlattım şimdi.
Ben de seni çekeyim mi?
Çek ama önce sen bir giriş yap videoya.
Ee,
İstanbul yolculuğunun girişi aslında bu olacak. Yani kamera karşısında.
evet, biz bugün İstanbul'a gidiyoruz. İlk defa bir yere gidiyoruz uçakla.
Bugün uçağa geç kalmayacağız.
Ben ilk defa, ben ilk defa uçağa bineceğim. Bu şekilde çok heyecanlıyım. O da kalmadı.
Evet.
Ayakkabılarım da yeni.
Ayakkabılara fokus.
Sonunda geldi.
Evet, şimdi neredeyiz?
Bir tane banttan geçtik.
Havalimanındayız.
Şimdi sıra ikinci bantta.
Biz kapıyı bekliyoruz. Biraz ileride kapımız iki yüz kırktan bineceğiz. Biletleri alayım mı?
Ah.
Evet, biletlerimiz böyle. iki yüz kırk. Bu...
Oo, uçak.
Gel bakalım çekti. Uçağa gidiş yolu. Evet, nasıldı üç deneyim?
Evet.
İlk üç deneyimi nasıldı?
Çok güzeldi. Kalkış çok güzeldi. İniş.
Neyi tecrübe ettik? Havalimanında su doldurmamayı.
Evet, tadı çok kötüymüş ve çok kötü kokuyor.
Tadı çok kötüydü. Evet.
Dişçi suyu gibi.
Evet. Başka
Evet, uçak önceden kalktı ve hızlı geldi.
Evet.
Ee, koltuklar çok küçük.
Koltuklar çok küçük. Hakikaten süper yakın.
Ve çok dar.
Ama olsun, yolculuk olunca alıştır yani.
Evet, yolculuk çok hızlıydı.
Şimdi ineceğiz.
Evet.
İzmir'de direkt olarak ne denir ona bilmiyorum. Geçitten geçip giriyorduk uçağa.
Evet, şimdi büyük merdivenden inip otobüse gittik.
Uçağın yanına ineceğiz. Aynen. Şimdi onu bekliyoruz.
Evet.
Burada koltuklar şöyle. Sıra bekliyoruz uçakta. Evet. Arkadaş inince çekeriz bir.
Evet, değişik.
Şimdi Sabiha Gökçen'e geldik. Buradan metroya binmeye çalışacağız. Hiçbir fikrimiz yok.
Bilet alacağız. Girişte var.
Bilet alınıyormuş, evet, güvenlik ablaya sorduk öyle dedi.
Bize de böyle şeyler yok.
İzmir'de de var vardı ya, tam otuz, otuz beş buçuk, üç buçuk bilet mi öyle bir şey. üç beş bilet gibi bir şey vardı. Neyse, devam. Evet, şimdi neredeyiz? Kameraman olarak sen açıkla. Ben burada bilmiyorum.
Ee, şu anda Sabiha Gökçen Havalimanı'nın çıkışındayız. Bu şekilde gözüküyor.
Ortam böyle. Şeyler güzel. Airport Hotel and <laughs> Airport Hotel.
Metroya yürüyoruz şimdi.
Metro logosu bizim İzmir'den tabii ki farklı. Fokuslayabiliyor musun? <laughs> Uf, hıza bak. Eşref Usta fokus.
Sabiha Gökçen'den bindik. Kadıköy'e gideceğiz. Son durağıymış zaten burası. Şu an metro şöyle. Bilmiyorum İstanbul metrosu normalde ne kadar dolu oluyor. Öyle işte şu an.
Haberler yayınlanıyor televizyonda.
Eşref Usta Zoom. Tramvaya bindik, sonra Moda sahile geldik. Yaşlı bir teyze ve amcadan yerlisinden öneri aldık. Moda sahile indik. Tramvayda denizi gördüğünüz an inin dediler.
Nostaljik tramvayda.
Aynen. Biz de denizi gördüğümüz an indik.
Ve denizi gördüm.
Şimdi bakalım gezmeye çalışacağız, aşağı inmeye çalışacağız. Sanırım şuradan inmemiz lazım.
Deniz şurası. Şu yolda göstereyim şöyle.
Ya gerçekten İstanbul görülmeye değer bir yer.
Çizgi çizgi oldu güneşte.
Efendim?
Güneşte çizgi çizgi oldu.
Aynen öyle. Neyse gel. Bence İstanbul ge- gezmeye, görmeye değer bir yer. Ne düşünüyorsun?
Ben de öyle düşünüyorum.
Hı?
O yüzden yıllardır
Sahilde bir bir şeyler daha çekeriz yine. Barış Manço evine bilet almaya üşendik. İnternetten alınıyormuş. Zaten yarısını falan <laughs> görmüş olduk girince, o yüzden.
almadık.
Almadık, çıktık aynen. Şimdi ne yapacağız? Alışveriş yapıp eve geçeceğiz.
Evet. Sonra üstümüzü değiştirip
Aynen. Üstümüzü değiştirip karşı tarafa geçeceğiz. Güzel bir gezi planlıyoruz orada. Karşıya geçerken de geçmeden önce de e, Rıhtım tarafından Kadıköy'e yürüyeceğiz.
evet.
Kadıköy İskele'ye. Orada yürürken de birkaç böyle hediyelik eşya yerine köstebektir, işte bilmem nedir. Onları da bir dolanıp oradan iskeleden geçmeyi düşünüyoruz. Bakalım, öyle bir plan var. Sonra da alışveriş yapacağız.
Görüşürüz.
Aha.
Nasıldı makarna?
Çok güzeldi. En çok ben şeyin kremalı.
Alfredo'su harikaydı. Yani hepsi güzeldi ama Alfredo ayrı bir harikaydı.
Evet. Ve yanında fıstık geliyor böyle.
Hatta evet, fıstık var. Hatta bedava hediye tiramisu getirildi bize. <laughs> Çok beğendiğimizi söyledik.
Evet.
Teşekkür ettik. Onlar da bize böyle bir jest yaptılar. Ben bunu çok beğendim. Evet. Kadıköy'ün güzelliklerinden. <laughs> Kadıköy'de devam ediyoruz. Şimdi buradan birazdan aşağı ineceğiz. Burası böyle ama devam edelim turumuza. Buradan aşağı ineceğiz birazdan. Buradan aşağı ineceğiz. Sonra <laughs> konuma gir.
Havaya çevir.
Evet. Sonra bir figür dükkanında gezeceğiz. Evet, bir şikayeti var Berna Hanım'ın. Hello Kitty'nin şu, şu çok çirkinmiş şöyle diye katılıyorum bu arada.
Pankosunu beğendim.
Neyse, mekan çok iyi. Böyle Dreamers figüre geldik. Şimdi Berna Hanım mekana geldik ama şurayı daha görmedi sanırım. <laughs> Çok tatlı değiller mi? Abi.
Bir şey diyeceğim. Bu çok tatlı.
Bu da tatlı değil mi?
Evet, o da tatlı.
Boğaz turu yapmayı planlıyoruz.
Evet.
İki tane yer var şu an ama soracağız hangisi daha güzel yapmak sonra yapmayı düşünüyoruz. Şurada Eminönü falan diyor. Bir buçuk saatlik tur diyor. Deneyeceğiz bakalım, çekeriz onu. Evet, şimdi ses kötü geliyor olabilir ama ne yapacağız? Boğaz turuna çıkıyoruz.
Boğaz turuna çıkacağız ama ondan önce Eminönü'ne gidecekmişiz.
Evet.
Eminönü'nde inip sonra Boğaz turu yapacakmışız. Nasıl olacak?
Yarış teklifi geldi yandan. Ama biz gaza gelmedik, hiç gerek yok. Köprü çok güzel yani gerçekten. Ama baksana videoda gerçek gibi çıkıyor şey.
Oo, burası çok güzel.
Evet, hakikaten. Terliklere fokus, terliklere fokus yapalım.
Terliklerim.
Hocam çorabı da gösterir misin?
Çorap.
Aşkım çok iyi tarzın. Bu arada peki poşette ne var hocam?
Yüzde yüz orijinal. <laughs> Dırı.
Hayda, Converse boykot. Ne oldu? Bu ayakkabı geldi.
Ayakkabılarımı gezintiye çıkarmak istedim.
Çok hevesli bir şekilde ben bu ayakkabıları İstanbul'a giyeceğim dedi. Yeni aldı. Giydi. Dün gezerken bayağı bir ayağına vurmuş.
Bu ayakkabıları giymeden önce de aklımdan şey geçiyordu ya. Ben bu ayakkabılara ulaşamamıştım.
O yüzden ne yaptık?
Dedim.
Terlik aldık biz.
Dedim ki e, bu ayakkabılarımın bana ulaşmaması nedeni var dedim.
Çekiyorum seni.
Belki alsam giysem ayaklarım vuracak dedim. Sonra dün saat on birden on buçuğa itibaren ayağım vurmaya başladı ve on iki saat boyunca ben o acıyı çektim. Ve hiçbir şey yapmadım. Söylemedim de. Yana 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 öyle yürüdüm. Çünkü bugün dün falan çok güzeldi. O yüzden böyle söylemedim. Şimdi terlikle geziyorum ben.
Ya gezmiş o kadar bana söylememiş. Keyfi kaçmasın diye.
Ama her şey o kadar güzeldi ki hani ben bile sızlanmadım.
Olsun. Olsun. Ne yaptık? Biz de gittik Kadıköy Çarşısı'nı gezmiş olduk sabahtan. Şimdi işte Ayrılık Çeşmesi.
Bir tane meyve suyu içtik, küçük bir şey.
Çarşısı var.
İyi ki küçük olmuş.
İki tane de kumar oynadık. Kazı kazan.
Kazı kazan oynadık. Neredeyse on bin, yirmi bin ya da kırk bin çıkıyordu. İki tane, ikişer tane.
Hep öyle, hep öyle oldu zaten. Ne söylemeye gerek yok. Herkes neredeyse kazandı.
O senin kazıdığından çıkmadı. Benim kazıdığımdan.
Evet, senin, senin kazın çok iyiydi. Hepsi altı, altı tane kazdığımız için hepsi ikili eş çıktı.
Sen balık mısın?
Değilim.
Şu an yani suyun altındasın çünkü. Nasıl nefes alıyor? İstanbullular balık mı ben anlamadım. Nasıl gidiyorlar yani? <laughs> Harbi suyun altında nasıl gidiyor bu tren? Bence yalan, su yok burada.
Evet ya.
Yalan ya. Böyle bir şey olmaz. Suyun altında olsa nasıl nefes alıyor? <laughs> Yalan abi, böyle bir şey olmaz. Evet, şimdi neredeyiz? Sirkeci'deyiz.
Evet.
Berna'nın en sevdiği şey İstanbul'da bu olmuş.
En sevdiğim şey, evet.
Koca İstanbul'da en sevdiği şey.
Bu yani metrodan, izbandan, aman tramvaydan, her neyden inersen in, karşına bu çıkıyor.
En sevdiği şey. Çünkü İzmir'de her metroda veya İzban'da, yani herhangi bir tren ulaşımında susuyor ve diyor ki burada niye otomat yok?
Susuyorum.
Niye çöp yok? Ben diyorum ki çöp olmaz.
Evet. Çöp de burada.
Burada oluyormuş.
Evet.
Ben diyorum ki çöp olsa sıkıntı hani.
Işığın güzelliğine bak. Evet.
<laughs> Otomattan otomat.
Bir sürü su var. Bence benim çektiğim açı çok daha iyiydi.
Bu mu?
Evet.
Seni çektiğinde çıkma. Ben niye poşeti bu elimde tutuyorsam aşağıya çekiştiriyor.
Ben daha güzel çekmiştim.
Neyse omuz günü. Şey, elimde şöyle bir şey var. Hani kamerayı şurada tutuyorum. Şöyle.
Onun içinde e, powerbank falan var.
<laughs> Bunun dışında power bank var çünkü. Yani bu berbat bir vlog oluyor ama şey olarak çekim kalitesi ama anı olarak mükemmel bir vlog.
Hey, ben de evet.
Buna vlog değil, anı çekimi diyeceğim ben.
Upuzun bir merdivendeyiz. Üç yol metro ile belki erişebilir.
Belki.
Belki.
Bombayla soru yarışım.
Sonra kombini göstereceğiz.
Aa, kombin
Şu an kombini gösteremiyoruz.
olmuyor.
Yetmiyor. Ama bu kadarlık gösterebilirim.
Üç yol babayla yarışamaz. Babayla zor yarışır. Hocam daha uzun.
Var mı? Geldik, çıkıyoruz. Yol merdiveni geçti sayılır şimdi.
<laughs>
Kaçıncı uzun merdiven?
Abi yok. Üç yol merdivene fena koydu. Fena koydu yani. Bu suyun altından çıkıyoruz gerçekten galiba.
Burada gerçekten merdiven bozulursa
<laughs> Oo, hakikaten ha. Gerçekten çok sıkıntı. Tavanda böyle. Ya bu üçüncü falan bir tane daha böyle merdiven çıkacağız mı çok merak ediyorum ben. Şu an. Umarım yoktur öyle bir şey. Yok. Sonunda çıkışı bulduk. Umuda yolculuk. Şu an Yerebatan Sarnıcı'na gidiyoruz ama biraz geç kaldık gibi.
kalmadık ya.
Neyse bakalım. Bulacağız inşallah geride. Neyse gidiyoruz şimdi. Gelmeye kesinlikle değecek bir yere geldik.
Songül nerede?
Çok güzel.
Şimdi neredeyiz? Yerebatan Sarnıcı'na geldik. Burayı gez, gezdik de yani şöyle bir çevre dönüyorsunuz. Ya fotoğraf bile hani birkaç yerde çekildi. Dedik ki artık yeter, aynı yere döneceğim. Ama kesinlikle görmeye değer. Sence?
Evet, çok güzel. Ben buraya gelmeyi çok istiyordum. Ben çok buraya gelmek için büyük ihtimalle şeyler. Ama konuşamıyorum. İstanbul'a gelmek burası için istiyordum. Gerçekten çok güzel ve bir tatlı kızlar bizim fotoğraflarımızı çekti. Bir sürü çekti. O yüzden çok mutluyum.
Teşekkür ederiz. Biz de onları çektik. Yani Berna çekti.
Evet, biz onları çektik. Ben çok mutluyum.
Evet, çıktık Yerebatan Sarnıcı'ndan. Beklediğin gibi miydi?
Beklediğim gibiydi.
Benim de öyleydi. Güzeldi.
Daha az kalabalıktır diye düşünüyorum. Sadece herkes Evet, bugün Gülhane Parkı'na geldim.
Neredeyiz? Gülhane Parkı'ndayız.
Gülhane Parkı'ndayız.
Cem Karaca'nın ceviz ağacı olduğu Gülhane Parkı. Aa, şu, şu Cem Karaca değil mi yukarıdaki? Hı, tamam o.
Ne?
Bulamadım Cem Karaca.
Hayır.
Bak şu ağaç işte. Şu. Ha, güzel bir yermiş. Ben böyle bir yer beklemiyordum.
Evet, huzurlu ve geniş bir yer.
Amerika'daki şeyin adı neydi ya? Böyle bayağı büyük bahçe var. <laughs> Central Park.
Central Park.
Yani. Burası İstanbul'un Central Parkı. Ben bir ceviz ağacı. Aa, kedi seven çocuk. <laughs> İlk defa gördüm.
İlk defa.
İlk defa.
İzmir'de kedi de yok çocuklar.
Bak ama çok tatlı seviyor. Çok tatlı sevmiyor.
Sevmesi bitti.
Evet.
O zaman görüşürüz. Biz
Evet, şimdi ne yapacağız? Aldıklarımızı gösterme videosu.
göstereceğiz.
Evet, çok kötü paketlediler. O yüzden
Pıt pıta sardılar ama poposunu sarmamışlar, yanlarını sarmışlar.
altı açık kalmış. Düşürdüm ben de ama Allah'tan kırılmamış. Neyse. O beni kandırdı. Dedi ki bak bak dedi, böyle bir şey var dedi.
Kandırmadım onu, kendi ailesi.
Şöyle yaptı, aklım çıktı, bira dökülüyor sandım. Benim ikinci aldığım şey harika ötesi. üç D Rick and Morty. İstanbul'da olduğumuz için İstanbul çorabı.
Bu arada bunlar kokulu.
Evet, niye böyle? Mis gibi kokuyor.
Kokulu çorap. Bunlar da çift çorabımız.
Bunlar bizim çift çorabı. Abi çok komikler. Şunlara bak. Morty şimdi <laughs> bunu zaten
<laughs> Bakın bu böyle sürülüyor.
aşkım ya, çok tatlı bu. Kedi.
Bir saniye.
<laughs> Tabii çok tatlı.
Çok tatlı. Buradan kalkıyor mu? Kalkmıyor. Buraya bak. Bu şekilde güneş enerjisiyle çalışıyormuş ama ışık görmediği zaman da çalışıyor, anlamadık ama az.
<laughs> Vallahi herhalde biraz hareketle çalışıyor.
Sanırım çok tatlı.
Güneş enerjisi mi ayna mı o?
Güneş enerjisi.
Bu ayna bence ama neyse.
Güneş enerjisi çekici ayna.
Nasıl?
Ben normalde Hello Kitty'yi çok seviyordum. Hatta bu
Ya onu bırak, bir anda bu geldi. Bir anda. Pır.
Hello Kitty'yi çok seviyordum. En sevdiğim oydu. Hatta My Melody'ye gıcık olduğum zamanlar oluyordu. Sonra Cinnamon Roll'u çok sevmeye başladım. Çünkü bir tane Cinnamon Roll'da e, kalem kutum var. Başka bir şeyim daha vardı, unuttum. Bir şeyim daha vardı. Evet, onu aşırı sevmeye başlamıştım. Ama şimdi de My Melody sevgim başladı. Şimdi yeni bebişimle e, arıcık.
Çok heyecanlı bekliyorum.
Buna isim daha koymadım. Ama koyacağım. Direkt şimdi sınıfa bak. Bak şimdi. Bir de kolları böyle yapıyor. Ya ben yapıyorum ama yani esnek tatlış kolları var. Kulaklarına bakayım. Boyaya benziyor kulakları. Antenleri böyle. Ayakları topuk topuk böyle.
Şimdi kutu açılımı videosu geliyor. Sonny Angel kutu açılımı.
Evet. Bunu herkes bunun paketini patlatarak açıyor. Patlatarak açmak istemem. Böyle yumuşak böyle düzgünce açmak istiyorum ama patlatacağım galiba.
Hadi, hadi aç bakalım. Öyle mi?
Evet, böyle patlatıyorlar. Çok merak ettim patlat.
Hadi bakalım. Hadi yap bakalım.
Ben niye patlatamadım? Bu niye patlamıyor? <laughs> Demiyorum ama bir dakika.
Ben yapayım, ben yapayım, ben yapayım. Ben, ben anladım onu. Aa, iki parça bu.
Tamam.
Kanatlara bak. Tamam. Bence çok iyi.
Ciplak bebek. İlk olarak kapıl aldığımız bu çoraplar. Bunlar da kokuluymuş, fark etmemiştim.
Ben etmiştim de.
Bu şekilde ördek olacak.
Tütsü dükkanı ya bir yandan tütsü kokusu. Bence onlar tütsü yanmaktan kokuyor biliyor musun genelde?
Hayır, tütsü yanmaktan değil, bunlar kokulu çorap diye geçiyor.
Sana diyorum bunlar tütsüden kokuyor.
Hayır, bunlar markette de satılıyor. Orada da böyle yazıyor.
Hiçbir yerinde yazmıyor, hiçbir yerinde yazmıyor.
Yazmıyor olabilir ama markette de satılıyor bu tarz çoraplar. Böyle olmuyor desenler ama düz çoraplarda kokulu çorap diye yazar.
Aşkım bunlar tütsüden dolayı kokuyor.
Tütsüden dolayı kokmuyor.
İki dükkanda tütsü var.
Hayır, kokulu çorap.
Salladın yine, salladın yine.
Yüzüm bile geliyor kokulu çorap.
Ya hadi oradan.
Aşkım, aşkım. Geliyor. Gerçekten geliyor. <laughs> Aşkım.
Tamam tamam geliyor. <laughs> Kokusu mu geliyor bilmiyorum.
Benim. Aşkım.
Ya Dajda da o zaman daha yeni.
Tamam tamam.
Aşkım.
Şş, tamam tamam.
Tamam da.
Ne şaka yaptım?
Şaka yaptım.
Söyle.
Şaka yaptım.
Tamam peki.
Tamam.
Bu benim Sonic'li çorabım. Küçükken çok seviyordum. Ne Sonic yaz bir de böyle yani.
Nasıl kadar? Hmm, sabah nerede başlıyoruz?
Krispy Kreme.
Evi terk ettik. Çantalar burada.
Evet, ev çok güzel ya.
Ev bayağı güzeldi. Ama şimdi Krispy Kreme gömüyoruz.
Hı hı.
Neyli var?
Bu Bavyera kremi.
Hmm.
Ya burası biraz sıktı. Biraz sıktı.
Beklediğimin katı
Beklentinin altında kaldı biraz. Otobüs ve gemi boyama kağıdı varmış. Gemi, vapuru da göster. Böyle boyama kağıtları. Çocuklar için bir tane ama biz de içimizdeki çocuğu öldürmemek için. Böyle bir şey yaptık.
Son yirmi saniye. Bay bay.
Kamera ölüyor. Bilgisayarlarımızın son hali. Buraya koyunca burada oynuyormuş. Son sekiz saniye video kapanacak. Bay bay. Yemeği yedik. Krepe yemeye geldik şimdi.
Demek devam ediyor.
Yemeği bitiremedik. Bayağı iyiydi. Bugün yemekten yana yüzünüz gülüyor Berna Hanım. Çok güzel duruyor. Şimdi tadına bakacağız. Abi çok güzel duruyor.